Rüstem Ağa geldiğinde en ufak bir eksiklik, neyim, hata filan istemiyorum. Tamam mı?
Aa, her şeyi hazır ettim ya Mıhtar. Sıkma bizi yeter.
He ya baba, zaten biz bu akşam tiyatro edeceğiz size. O yüzden çok eğleneceğiz bu akşam, çok.
Tiyatro mu? Ne diyorsun oğlum sen?
Ben de merhaba diyorum.
Aa, aa, aa. Bak, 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 bak. Kimler gelmiş, kimler gelmemiş. Kimler görüyorum, kimler göremiyorum.
Başka birilerini mi bekliyor Muhtar? E bizi davet ettin geldik ya işte.
He, ben onu unutmuşum ağam ya. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldin Aslı.
Sefalar getirmişsin. Geçin bakayım.
Buyurun, buyurun. Geç.
Yer göster kız şöyle.
Gösteriyorum. Böyle otur, otur.
Şöyle göster, göster. Heh, geç, geç kızım sen de şöyle.
Hoş geldin. Otur Aslı.
Ne dikilip duruyorsun lan burada? Ha? Bir işe yararmış gibi. Aldığın oksijen bile zebil. Geç sen oraya. Geç ayakta dur. Küçük geç oraya.
Ee, şimdi siz e, ailemiz için, babalarımız, analarımız için, sizler için hazırladığımız bir tiyatro oyunu oynayacağız.
E, e hem de biz bu oyunumuzda pek çok yaraya parmak basacağız.
Kız kardeşim doğru söylüyor. <laughs> Basacağız.
Ne oluyor lan Muhtar? Ne oyunu? Ne, ne çeviriyor senin bu deli oğlan?
E, ağam senin şerefine bir şeyler hazırlamışlar. Şimdi sana gösteriverecekler.
<laughs> e, daha önce siliversin. <laughs>
Evet, şimdi oyunumuza geçmeden önce yardımcı oyuncularımızı, pek sevdiğimiz kardeşlerimizi Hüseyin'le Yaşar'ı sahneye davet ediyoruz.
Alkış.
Efendim merhabalar, merhabalar. İyi akşamlar.
Ay.
Selamun aleyküm.
Lan çakma taytilla. Sizin ne işiniz var benim evimde?
Sanatla sanatçıya acık saygı duyalım diyorum.
Ne sanatı la? Ne sanatçısı? Bunlar ağız düşmanı be. Biri berber, biri bakkal.
Muhtar, dur bakalım. Ne yumurtlayı verecekler? Dur otur. Hadi başlayın bakalım, hadi başlayın, başlayın yapacağız.
Geç.
Evet, o zaman güzel oyunumuz sizler için başlıyor.
İlknur ve Osman. İki insan bunlar. Hayatlarının bağrında çiçek gibi taptazecik çocuklar. Ama zorla evlendirdiler. Aile baskısıyla. Şimdi onların hikayesini seyredeceksiniz. Hikayemiz tamamıyla gerçeklere dayanmaktadır.
La İlknur, benim acık canım sıkılıverdi. Acık seninle kağıt oynamaya kahveye gidelim mi lan?
Olmaz.
Niye?
Ben Paris'e gitmek istiyorum Osman. Çünkü aşk kadınıyım. Zaten diri vücutlu biri olaraktan bana de bu yakışıyordu.
Hiçbir ortak noktaları yoktu. Sürekli dağıtışıyorlardı.
La İlknur, o zaman bari çocuk yapıverelim.
İstemiyorum. Hayatımı yaşayacağım ben.
İlknur, bu ne biçim yemek lan? Hiç beğenmedim ben bu yemeği. Her şey senin yüzünden oluyor. Ne kadar senden ben mutsuzum. İstemiyorum ben seni.
Yemek değil zaten o. Benim güzellik maskem Osman. Sen git kenarda bir kuru ekmek falan kemir. Ekmek bulamıyorsan pasta ye.
He, onu da bulamıyorsam neyi vereceğim lan ben?
Vurak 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 yiyeceksin.
Nankör kadın! Musibet!
Hayatları tam anlamıyla kabusa dönmüştü. Oysa ki sevdikleri insanlarla evlenselerdi ne kadar mutlu olurlardı değil mi? Aradan saniyeler, dakikalar, günler, aylar, yıllar geçti. Sorunlar giderek büyümeye başlamıştı. Hatta babamın göbeği kadar böyle büsbüyük oldu.
Gönderme yapma lan. Doğru diyorsun oyna, doğru diyorsun.
Tamam babacığım. Ya sonunda e, çocuk yapmakta buldular son çareyi.
Anne nasılsın? Beni sev.
Baba bana şefkat göster baba. Baba bana şefkat göster.
Bu işin herkesten zararlı çıktı.
Anne, anne, <laughs> anne. Anne beni vuruyor.
Al sana kıyafet. Al sana yemek. Al sana ilgi.
Ya İlknur yavaş.
Aham da bu da şefkat.
Ah acıtıyorsun vallahi ya. Ser, role kendine kaptırıverdi. Yavaş kız. Allah Allah.
Anne.
Baba bana otomobil al. Baba bana oyuncak al. Baba bana araba. Baba oyuncak. Baba oyuncak.
Ne?
Otomobil baba otomobil.
Lan Hüseyin pantolonumu düşüreceksin yemin ediyorum. Dur lan. Seher finale geç ve bunlar beni parçalayacak vallahi.
İşte günler böyle geçip geliyordu böyle. Geçti gitti. Artık yaşlanmışlardı.
Ah. Ah, vallahi zaman öyle geçiverdi İlknur. Ot geliverdik, dezek gidivereceğiz vallahi.
Vallahi Osman, bizi bu hallere düşürenlerin ellerinden şey yapmak lazım.
Aferin lan. Evet. Ben böyle güzel evlilik oyunu görmedim. Aferin.
Bizim ne kadar iyi bir şey yaptığımızı bize anlatıyorlar ağam. Şişt, lan kötü ola. Bizi şımartmayın ha.
Susun lan! Susun! Kusura kalma Hatice kadın. Ben kızımı istemediği birine vermem. Onu istemeyene hiç vermem. Benim gibi bir hayatı olsun istemiyorum kuzumun. Olmaz bu iş.
Helal olsun Hasine teyze be!
Rüstem ağam ne diye bunlar?
Ne oluyor lan? Hasine!
Anam benim, kurban olurum ben sana. Çilekeş anam.
Kız kardeşim en sonunda benim duygularını harekete geçirip artık böylece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.